Bölgenin o yerel yönetimler sınırlarının efendim oradaki yerel halkın ekonomik anlamda gelişmesine karşılık gelir. Sosyal anlamda işte sosyal belediyecilik, belediyecilik hizmetleri yapmaları, işte kültürel faaliyet yapmaları, sportif faaliyet yapmaları, bununla ilgili adımlar atmaları mutlaka etki eder.
Hı hı hı. Anlıyorum.
Yani bu hiç böyle yabana atılamayacak bir etkidir. Çünkü doğrudan yerel halka ve orada yaşayan insanlara etki etmek e, etmektedir. O açıdan hani e, hakikaten yerel yönetimlerin gelişmesiyle işte sosyal, ekonomik e, ve siyasi anlamda o bölgenin de mutlaka geliştiği anlamına gelir. Bu genel kabul gören bir şeydir.
Anlıyorum.
Tabii.
Hocam tekrar döneceğiz, devam edelim. Ee, Sayın Çalış, e, tabii gözümüz ekranda, oranlara bakıyoruz devamlı. Hem Türkiye genelini hem de e, Konya genelini e, buradan konuşmaya çalışıyoruz. Evet e, Sayın Hocam, e, çok şey konuşuldu. Gazeteciler yorum yaptı seçimden önce, işte iktidar gücünü kullanıyor, e, süreç adil işlemiyor dendi. Siz buna nasıl bakıyorsunuz? Hakikaten böyle mi işledi süreç, yoksa her iktidar partisi doğal olarak e, böyle şeyler yapar mı?
Bu e, her seçimde e, yapılan tartışmalardan, konuş, konuşmalardan bir tanesi.
Hı, konuşulur. Evet. Hı.
Yani e, genellikle iktidar partileri bu konuda suçlanırlar. E, dolayısıyla bu seçimde de çok farklı bir şey olmadı. E, ha işin doğasına baktığımız zaman elbette e, bütün siyasal partiler gibi iktidar partisi de bir partidir.
Hı hı.
Dolayısıyla kendisine daha çok oy kazandıracak politikaları eğer yapabiliyorsa seçime doğru yapabilir. Yani bunu e, yapsın anlamında söylemiyorum. Bu işin siyasetin doğası itibariyle bu böyledir. Ama e, en azından şimdi gelen sonuçlara baktığımız zaman çok da böyle eleştirilecek kadar, çok da üzerine e, gidilecek kadar, çok da böyle e, seçimleri e, tırnak içinde söylüyorum, satın alacak kadar bir iktidar partisi e, en azından tartışmalı bölgeler açısından baktığımızda e, ağırlığının olmadığını görüyoruz.
Abartılı. Hı hı. Evet.
Yani e, seçimin sonuçlarına gölge düşürecek bence e, seçimden önce herhangi bir bu konuda suçlamayı gerektirecek bir çok baskın bir olay ve olgu yok gibi gözüküyor.
Yani bir korku imparatorluğundan bahsedemeyiz, değil mi?
Ya o kesinlikle, kesinlikle öyle.
<laughs> Evet.
E, dolayısıyla demokratik bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Her demokratik cumhuriyette olan ya da olabilen en azından e, bir takım e, politikaların e, seçim atmosferinde yaşanmış olabileceğini en fazla söyleyebilirim.
Hı hı. Peki, evet.
Ama seçimi, seçimi çok böyle e, doğrudan doğruya birebir e, etkileyen, e, hani yine tırnak içinde söylüyorum, seçmeni satın almaya dönük politikalar aslında çok da işlemiyor.
Hı hı.
Yani e, Türkiye e, kabul etsek de etmesek de aslında e, en azından e, Osmanlı e, e, İmparatorluğundan bu tarafa, Osmanlı Devleti'nden bu tarafa e, demokrasiye bir ucundan e, aslında tutunmuş bir devlettir. Dolayısıyla Türkiye'deki e, demokratik kültür, demokratik geçmiş, eğer çok böyle faşizan, militarist bir ortam yok ise genellikle e, halkın iradesini yansıtan bir ölçüyle ya da sonuçlarla karşımıza çıkıyor. Bu sonuçları dolayısıyla halkın e, demokratik iradesini satın alabileceğini düşünenler e, zannediyorum çok da doğru yapmıyorlar. Yani bu e, seçmen davranışları açısından da özellikle birkaç e, aylık ya da ne bileyim seçimlere doğru yapılan yatırımlar, e, yani e, özellikle yerel yönetimlerde beş yıllık bir süreden söz ediyoruz. Siz dört yıl yatıyorsunuz, son yıl mesela hizmet üretmeye başlıyorsunuz. Bu seçmen tarafından bence bir yere kaydediliyor. Dolayısıyla sadece son yılınızda değil, son altı ayınızda, son üç ayınızda yerel yönetimlerdeki ben seçmen davranışının çok davranışını ne yaparsanız yapın çok ciddi şekilde değişmeyeceğini düşünüyorum. Ve dolayısıyla da Türkiye'deki e, halkın, e, seçmenin bilincine bu, bu, bu anlamda güvenmek gerekir.
Anlıyorum. Hı hı.
Halkın e, değerlendirmesine tabii ki inanmak gerekir diye düşünüyorum. Çok böyle e, halkı ne yaptığını bilmez, kimi seçtiğini bilmez e, yığınlar gibi görmek bence çok doğru değil. Bu e, Türkiye'de yaşayan insanlara ciddi bir hakaret olur diye de düşünüyorum. Ve dolayısıyla da seçim sonuçları ortaya çıktığında da özellikle seçmeni satılık bir kitle olarak algılayan ya da bu yönde değerlendirme yapanların yanılacağını ve utanacaklarını düşünüyorum. Yani seçmen e, demokratik hakkını kullanmıştır, özgürlüğünü kullanmıştır e, ve e, sandıklara da bu sonuçlar yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Yansımıştır. Meydanlardaki söylemleri nasıl buldunuz Sayın Hocam? Yani bu hakikaten taraf tarafsız herkes tarafından eleştirildi. Yani bu kadar da olmamalıydı dedirtti vatandaşa. Ve sürekli birbirlerinin sözleri üzerinden liderler politika üretmeye, propaganda yapmaya çalıştılar. Bunu doğru buluyor musunuz?
Şimdi e, tabii seçimin e, atmosferini belirleyen e, olgulara bakmak gerekiyor. E, eğer seçimi e, yürütmenin e, önemli araçlarından bir tanesi partilerin birbirlerinin liderlerini suçlaması olarak karşımıza çıkıyorsa e, zannediyorum seçim atmosferi de birazcık böyle devam ediyor. Yani e, özellikle e, iktidarın şekillenişi, yapılanışı, biçimlenişi açısından baktığımız zaman ve Türkiye'deki e, tabii ki son dönemlerde